Değerli basın mensuplarımız, bugün depremin altıncı günündeyiz ve depremin ilk anından bu yana tüm illerimizde, ilçelerimizde, köylerimizde ve Gaziantep'imizde devletimiz ve milletimiz tam bir seferberlik ruhuyla seksen beş milyon tek yürek çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Enkaz alanlarında, barınma alanlarında vatandaşımızı yeni hayatını yaşayabileceği yaşam alanlarının inşasında hep birlikte bu mücadeleyi veriyoruz. Şu an itibariyle Gaziantep'teki can kaybı sayımız üç bin iki yüz yetmiş üçe ulaştı ve arama kurtarma faaliyetleri çerçevesinde ekiplerimizin, AFAD'ımızın, UMKE'mizin, gönüllülerimizin, jandarmamızın, askerimizin, emniyet güçlerimizin, tüm kardeşlerimizin mücadelesi çerçevesinde de on üç bin üç yüz yirmi beş vatandaşımızı da afetten yaralı olarak kurtardık. Tedavileri biten vatandaşlarımız var, devam eden vatandaşlarımız var ve onların da tedavilerini an be an takibini gerçekleştiriyoruz. Ben bir kez daha hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı kardeşlerimize, vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Tabii sözlerimin hemen başında işte yüz kırkıncı saatte ulaştığımız kardeşlerimiz için burada tüm Gaziantep'te büyük bir mutluluk yaşadık. Şu an yüz elli sekizinci saatteyiz. Yine aynı mutluluğu hep birlikte yaşıyoruz. Bize onların uzandığı eller hepimize umut oluyor ve motivasyonumuz giderek daha da artıyor. Asrın felaketi, asrın afeti dediğimiz ve yaşadığımız bu süreçte milletimiz işte hep birlikte iş adamıyla, sanayicisiyle, işçisiyle, mühendisiyle, mimarıyla, toplumun tüm kesimleriyle seksen beş milyon vatandaşımız tek yürek olmuş ve deprem bölgeleri için mücadeleyi ortaya koymaktadır, koymaya devam etmektedir. Biz çok büyük bir aileyiz, çok güçlü bir milletiz, çok güçlü bir devletiz ve yapılması gerekenleri de işte aynı anlayışla, aynı şuurla sahaya yansıtmaya gayret gösteriyoruz. Türkiye olarak da inşallah hem hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine hem de yaralılarımıza hem bugün hem de bundan sonraki süreçte her türlü ihtiyacı giderecek çalışmalarımızı da hep birlikte yapacağız. Arama kurtarma çalışmalarımız halen devam ediyor ve ilk dakika itibariyle bin üç yüz yirmi dört binada arama kurtarma faaliyeti yaparken şu an AFAD öncülüğünde otuz altı enkazda yine üç bin üç yüz elli dört arama kurtarma personelimizle, iş makinelerimizle birlikte yoğun bir şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Toplam yirmi üç bin elli dokuz arama kurtarma personeli ve gönüllü kardeşimizle birlikte bir kardeşimizin, bir vatandaşımızın daha hayata tutunabilmesi mücadelesini veriyoruz. Ve bu hassasiyetle çalışmalarımızı yürütüyoruz. İşte seksen dokuzuncu saatte, yüz onuncu saatte, yüz elli, elli, yüz otuz sekizinci saatte yine vatandaşlarımıza ulaşıyoruz. Şengül'ümüz, Ahmet'imiz, Mehmet'imiz yaşama inşallah arama kurtarma ekiplerimizin mücadelesiyle tutunacaklar ve bizlerle birlikte inşallah bundan sonraki süreci bir fiil yaşayacaklar. İnsani ihtiyaçlarımız yine bu birlik, beraberlik şuuru aslında her alana yansımış durumda. Türkiye'nin seksen bir ilinden buraya nerede ihtiyaç varsa her türlü ihtiyacı vatandaşlarımız gönderiyorlar ve bu kapsamda da afet bölgeleriyle ilgili vatandaşlarımızın, afetzede kardeşlerimizin gerek devletimizin imkanları, gerek vatandaşlarımızın afet bölgelerine olan desteğiyle birlikte yürütüyoruz. Sahra çadırlarımız, hastanelerimiz yedi gün yirmi dört saat hizmet veriyor ve vatandaşımızın bundan sonraki süreçte geçici barınma ihtiyaçlarını giderecek çalışmalar yürütüyoruz ve on sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz çadırımız şu an itibariyle Gaziantep'te kurulmuştur ve talep ihtiyaç doğrultusunda çadır kurulumunu otuz beş bin sayısına kadar çıkarıyor olacağız. Yine ilk etapta bin dört yüz sekiz konteynerimizi kurduk. Vatandaşlarımızın burada geçici barınma ihtiyaçlarını karşılayacak çalışmaları da ihtiyaç ve talep doğrultusunda yürütüyoruz. Şu an Gaziantep genelinde yüz otuz bin vatandaşımızı gerek sosyal tesislerimizde, gerek Büyükşehir Belediye'mizin, gerek ilçe belediyelerimizin e, sosyal tesislerinde misafir ediyoruz ve orada da e, beslenme ve barınma ihtiyaçlarını gidermeye gayret gösteriyoruz. Tabii mobil mutfaklar, aşevleri, e, gıda depolarımız, e, üç öğün yine ikramlarımız, beslenme ihtiyaçlarını gidererek çalışmalarımız devam ederken e, daha hızlı ulaşımı sağlayabilmek amacıyla afet bölgelerine de yine e, vatandaşlarımızın e, talepleri doğrultusunda jandarmamız, askerimiz e, helikopterlerle e, gerek beslenme gerek oradaki jeneratör ihtiyaçlarını ilk andan itibaren götürmeye devam ediyoruz. İller Bankamız, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte e, tüm altyapıya ilişkin çalışmalar yürütüyoruz ve şu an itibariyle Gaziantep e, genelinde Merkez Şahinbey ve Şehit Kamil'de, Nurdağ ve Islahiye'de su ve elektrik hizmetlerini vermeye başladık. Bu kapsamda kaçakları da e, gidermek suretiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. İletişimle ilgili afetin ilk zamanında problemler vardı. Şu an itibariyle tüm alanlarda iletişim problemini çözdük ve e, vatandaşımız kesintisiz bir şekilde iletişim e, sürecini e, yine yürütmektedir. Hasar tespit çalışmaları Türkiye genelinde de yoğun bir şekilde e, yürütüyoruz. altı bin personelle şu an itibariyle hasar tespit çalışmalarımızı on ilde yürütmekteyiz ve şu ana kadar on ilde yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen iki bina incelendi ve bu binalarda toplamda bir milyon bağımsız bölümün hasar tespitini yapmış olduk. Bu incelemeler çerçevesinde şu an itibariyle yirmi dört bin dokuz yüz yirmi bir binada yüz yirmi bin dokuz yüz kırk bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun e, yine tespitini yaptık. E, burada duyurumuzu da yapmak istiyorum. Yani bu binalarımıza, hasar tespiti yapılmayan binalarımıza vatandaşın, vatandaşımızın girmemesini, e, kesinlikle bu binalarda e, oturmamasını, eşya dahi almaması noktasında e, uyarılarımızı bir kez daha yapmak isterim.